Çocuklar ne yapıyorsunuz? Burayı park alanına çevirmişsiniz. Ne yapıyorsunuz acaba? Böyle olur mu hiç? Ah, yaralandım. Düştü Sinem. Bu kadar küçük bir alanda sürülür mü? Birisi scooter sürüyor, diğeri bisiklet sürüyor.
Gelmiyor mu? Büyük, büyük. Ben büyük süremiyorum.
Selim bisikletin de çok büyükmüş ya.
Ne?
Bisikletin çok büyükmüş.
Bu ne?
Sinem sen ne sürüyorsun?
Anne, anne en büyüğü bende.
Evet sür.
Şimdi büyüğü, en büyüğünü getireyim de göresin.
Hayır ondan burada dönemezsin ki. Burası zaten küçümen.
Evet, bir de yavaş gidince düşüyor.
Evet. Sinem sen şimdi bisiklet sür Sinem.
Arabam! Arabam!
Şimdi değiştirin.
Arabam zaten. Şimdi abi
Sinem sen bisiklet sürmek ister misin?
Sıra varsa bisiklete.
Sinem bisiklet sürmek ister misin?
He.
Tamam değiştir abinle. Tut. <laughs> O inmek istemiyormuş abisi.
Kardeşim önüne baksana. Sen bak. Tamam. Ben bakıyorum. Arkadaşım yine şarkı.
Sinem nereye gidiyorsun?
Kardeşim. Kardeşim hadi bana. Kardeşim. 50, 50, 50. Bir eli benim kardeşim bir eli. Benim arabada bir eli senin bir kaderim bir eli.
Sinem dikkat et sana çarpmasınlar.
Ben kocaman. Anne halaya takıldım. Kocaman.